Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere çok hafif, tam yaz aylarına uygun sütlü tatlı tarifi vermek istiyorum. Tarifimize hemen başlayalım. 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı un, 2 yemek kaşığı nişasta. Uygun bir tencereye alalım ve en son malzemeyi bir karıştıralım. Üzerine 5 su bardağı süt ekleyelim. Evet, pürüz kalmayana kadar karıştıralım tekrardan. Ocağın üzerine alalım tenceremizi. Yüksek ateşte sürekli karıştıra karıştıra koyu muhallebi kıvamına gelene kadar pişirelim. Evet, göz göze olduktan sonra 2-3 dakika daha pişirmeye bırakalım. Hemen altını kapatmayalım. Evet, altını kapattıktan sonra 50 gram yumuşak tereyağı, 1 paket vanilya ekleyelim. Ve mikser yardımıyla 5-6 dakika çırpalım. Evet, su bardaklarını teker teker ıslatalım. Ve hazırladığımız muhallebiyi bardaklara dolduralım kepçe yardımıyla. Eğer bardakları ıslatmazsak tatlımızı bardaktan çıkartamayız. Bu önemli bir püf noktasıdır. Mutlaka ıslamanız gerekiyor. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakırsanız bana destek olmak için sevinirim. Evet, tatlımızı kendi halinde oda ısısına gelene kadar soğutalım. Daha sonra üzerini streç folyo ile kapatarak buzdolabında en az 2-3 saat dinlenmeye bırakalım.
Evet, dinlenen tatlılarımızın üstündeki streç filmi alalım. Tatlıları parmağımız yardımıyla kenarlarını boşaltalım ve hafif sallaya sallaya bardaktan çıkartalım. Daha sonra dilediğiniz malzemeyi bulayabilirsiniz. Ben Hindistan cevizi ve file fındığa buladım. Ortadan ikiye keselim tatlımızı ve daha sonra Hindistan cevizini tekrardan buladıktan sonra servis tabağına alalım. Bu tatlıyı dilerseniz kakaolu da yapabilirsiniz. Evet, diğer tatlılarımı da aynı yöntemle bardaktan çıkartarak Hindistan cevizi ve fındığa bulamaya devam ediyorum. Evet, üzeri için bitter ve sütlü çikolatayı benmari usulü eritebilmek için bir kasenin içine aldım. Altında da su var. Ocağın üzerine alarak buharda eritmeye bırakıyorum. Ara ara da karıştırıyorum. Evet, çikolatam eridi. Bir yemek kaşığı yardımıyla orta kısımlarına döküyorum. Çikolata yerine çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Daha sonra bir kaşık yardımıyla çikolatayı yayıyorum.
Evet, tatlılarımız artık hazır ikrama. Gördüğünüz gibi muhteşem görünüyorlar. Hem hafif hem lezzetli. Bir tanesini bölerek içini göstermek istiyorum. Yumuşacık. Dolaptan çıkartarak soğuk soğuk ikram edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Afiyet şifa olsun herkese.